Benim yavrum bana karşı mı kullanıyorlar? Bu nasıl bir deney? Ne yaptınız yavruların beynine? Ben yavruma karşı nasıl savaşırım? Pisicik. Nine, ben hayır, kesinlikle böyle bir şey kabul etmiyorum. Bir anne yavrusuna karşı savaşamaz. Dur kalkma, otur otur. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkes. Ben evinizin hem yaramaz hem uslu kedisi Gaffur arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Garten of BanBan vs Rainbow Friends karakterlerini kapıştıracağız pisicikler. Yani pisicikler, bütün karakterleri kapıştırdım serisinin yeni bölümüne hoş geldin. Hemen veterineri çıkartmakla ben başladım hobilik. Bu veterinerle veterineri ben birazdan birleştireceğim ama önce bana bir siyan gerekiyor. Dragon Siyan var bende pisicikler. Gobilik. Ay Felix, Kaptan Felix geldi pisicikler. Bende bir adet Kaptan Felix ve bir adet Dragon Siyan var. Onlarda bir tane veteriner, iki tane Siyan var. Fight! Evet, Kaptan Felix mücadele veriyor ve çok dayanıklı. Arkadan da Dragon Siyan ateş püskürterek bu fight'ı çok rahat almamı sağlıyor. Hem de hiç kayıp vermeden. Karşıya bakışlar gelmiş pisicikler. Benim neyim eksik? Ben de mi bir bakışlar yapsam? Hobilik ve de Gobilik. Evet, bakalım bakışların animasyonu nasılmış? Yani vuruş animasyonundan bahsediyorum. PSG. Bir tane de veteriner yapalım. Bu bölümden sonra artık komutanlı yapacağız. Merak etmeyin. Bir fight yapalım, bir ısınalım. Daha komutanlığa bir geçmeden bir ısınalım. Evet, bakışlar direkt kendini atıyor pisicikler. Kendini feda ediyorlar bakın. Veterinerlerin hepsi öldü bu arada. <clears throat> Bütün siyanlar dizildik, dizildik, dizildik. Ağzımızdan ateş topu fırlatacağız. Fırlatacağız, fırlatacağız. Ben de bir komutan yapacağım şimdi. Bekleyin siz siyanlar, sizi gidi siyanlar. Birazdan sizi çiyan yapacağım. Hop. Ve de Gobeli. New Hero, Yarasa. Garten of Banban'da böyle bir karakter varsa hemen yoruma yaz. Pisicik. Yarasa, yaramasa, uhu diyerek yeni karakterimiz, yeni komutanımıza hoş geldin diyoruz. Evet, komutanımız tek başına mı savaşsın? Nine. Hobilik, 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 hobilik. Tamam, yeter. Şöyle yeterli. Komutanımızı hatta koruyalım. Şuraya koyalım. Menzil olarak bakışlar yeterli mi? Tabii ki de yeterli değil. Hobilik, hobilik, hobilik. Tamam, şöyle çift taraflı bakış atalım onlara. PSG ya da şöyle yapalım. Ha, tamam. Şunları da şöyle yapalım. Savaşı bir tık daha şöyle şuraya çekeyim. Sol tarafa çekeyim. Okey. Evet, komutanımız yarasa eşliğinde fight'ımız başladı. PSG'ler oo, komutanımız bayağı hızlı. Hemen gitti. Arkaya koymama rağmen ilk önden o gitti yani neredeyse. Oo.
Çok iyi. Evet, komutanımız ilk fight'ını aldı PSG. Şaşırttı beni de yani. Sadece şunu öne alacağım PSG. Hatta ben onları birleştireyim. Aynen, hiç gerek yok. Direkt şöyle. Gene savaşı sola çekeceğim ben. Şöyle hobilik, hobilik. Tamam, sağ taraf boş kalsın. Fight! Fight. Komutanımız bence çok rahat bu savaşı alacak. Canı bile kaybolmadı. Evet, bir tane Kaptan Felix'imiz ölmek üzere, ölmek üzere ve öldü. Evet, bir tane kayıp verdik. Güzel. Fight'ı çok rahat aldık demiştim. Çünkü arkadan bakışlar da çok bam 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 giriyorlar yani. PSG. O Blue görüyorum bir tane. Bir tane Blue görüyorum. Benim neyim eksik diyerek ve de gubilik yaparak menzilli Blue karakteri çağırdım pisicikler. Şimdi kısaca özetlersek menzilliler yani arkadan bam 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 savaşanlar menzilli. Direkt yakın temas halinde savaşanlar ise Garten of BanBan karakterleri. Evet, komutanımız yani bir Banban karakteri. Banban karakteri Rainbow karakterinin komutanı mı oluyor? Eyvah. Umarım kavga çıkmaz PSG. Ben sol tarafa fight'ı çekerken hemen bakın sağ tarafa çekmeye çalışmışlar. Ben oraya da gelirim. Hiç merak etmeyin. Evet, komutanımız bence çok rahat bir şekilde alacak. Menzilliyi sol tarafa çektim. Blue'yu bakalım ne açacak Blue, çok merak ediyorum. Blue tacını atıyor. Blue inanılmaz bir fedakarlık yaparak tacını atıyor. Bu savaş için Blue seni asla unutmayacağız kaybetsek bile. Blue. Blue. Tacımı geri ver. Tacımı geri ver dedi adeta Blue. Oh my god. PSG karşıya bak. Bir ordu gelmiş resmen, ordu. Eyvah, komutanın işi zor gibi. Komutan hemen seni şöyle en arkaya çekelim, zaten çok hızlısın. Fight olunca hemen ileri gidiyorsun. En ön birliklere Kaptan Felix'leri ekledik. Onlara en azından oyalar yani, çok güçlü değiller. Oh, hobilik, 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 hobilik. İki tarafa blue ekledim. Bence gayet yeterli. Önde bir tık daha birlik asker istiyorum pisicikler. Şöyle hobilik, hobilik. Bence yeterli. Yeşil yarasa komutanımız eşliğinde fight'ı başlattım. Blue'lar taşlarını çıkardılar, atıyorlar. Kaptan Felix'ler kendilerini feda ediyor. Komutanımız çok hızlı bir şekilde savaşıyor. Ve kazanan tabii ki de komutan yarasa eşliğinde ordusu.
Today I play Merge Hedgehog.
Maşallah maşallah, daha hiç savaş kaybetmedi komutanımız PSG. Oh. Karşıda bir şey yok gibi gibi, o zaman direkt fight. İki tane bakış var yani. Bir tane de yarasalar var. Yarasalarını hemen hallettik. Tamam, easy oldu ya. Bayağı bayağı easy oldu.
<gasps> İki tane yarasa. Bende bir tane komutan var. Komutandan pisicikler bir tane daha yapamıyorduk. Komutan ölmediği sürece ve komutandan ileri bir karakter de yapamıyorduk. Komutandan daha güçlü bir karakter komutan ölmeden önce yapamıyoruz. Yani biliyorsunuz kuralları. Bütün karakterleri kapıştırdım serimiz canım bu. Kanalımızın en çok sevilen serisi. Peki ben bunu neden çektim? Çünkü dünkü videoya çok ilgi alaka gelmiş, like gelmiş, yorum gelmiş. Ben de dedim ki pisiciklerim istediğini yapayım. Siz de bütün karakterleri kapıştırdım serimizden yeni bir video istediniz ve ben de hemen huzurlarınızdayım. PSG bu videoya da aynı şekilde ilgi, alaka, destek, like, yorum her şeyi bekliyorum ve pisicik. Konuşan kediler biraz güç kaybetti. Bunun sorumlusu benim. Biraz tüy döktük biz. Biz tüy döktük pisicik. Her döktüğümüz tüy kayıptır. Tüylerimiz geri canlansın. Tüylerimiz gürleşsin. Like atın, yorum yapın. PSG. Ben de bu savaşı nasıl kazanırım diye bir strateji yapayım. Komutanımız hiç savaş kaybetmedi ve ölmediği için filleri birleştiremiyorum pisicikler. O zaman ne yapalım? Paramız da var gerçi ama. Ön tarafa birlik takviye. Hobilik, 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 hobilik. Ay para bitiyor bu arada. Hobilik, hobilik, tamam. Komutanımızı daha çok koruyalım. Para bayağı bitiyor bu arada. Eyvah, arkaya da şöyle bir destek yapalım. Bakışları atalım. Hatta komutanımızı şöyle sağ tarafa alalım. Heh. Tamamdır. Evet, komutanımız umarım ölmez. Pisicikler fight bir tık sıkıntılı gibi. Çünkü iki tane yeşil yarasa var onlarda. Onlar rağmen komutanımız ayakta. Wow. Komutanımız ayakta. Komutanımız ayakta. Purple. Purple gelmiş. Pisicik. Ben o purple'ı şimdi Churchill yapmaz mıyım? Churchill neyle bilmiyorum. <laughs> He. Oh. Para da yok. Oh. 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 Menzilli mi yapalım? Çok az bir param var. Yoksa önde birlik mi yapalım? Çok az bir param var. Onların menzillisi çok gibi geldi bana. PSG. O yüzden ben de menzilli yapayım ya. Hobilik. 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 Ve <laughs> bu kadar pisicik. Bu savaşı kazanmam çok zor. Fight dedim. Evet. O çok hızlı ilerledik. Menzillerin hemen yanına giderek komutanımız güç kaybediyor. Komutanımız. Komutanımız vefat etti piyasaya Jack. Ama savaşı kazandırdı mı? Kazandırdı. Daha komutanımızın acısını tam yaşayamamışken karşımda Tımataki ve Kamataki var piyasaya Jack. Kaplumbağa ve neydi? Bukelemun. Bukelemun aynen. Kaplumbağa ve Bukelemun. Bakalım yeni komutanımız kim olacak ha? Pisicik, Hobilik ve de Gubilik.
Queen Banselia. Benim bildiğim kadarıyla sen bir kraliçeydin. Şu an komutan mı oldun? Wow. PSG kraliçeye bak. Ülkesi için komutan da oluyor be. Bakalım menzilde yeni ne varmış? Gubilik. Purple. Purple çok güçlü bu arada pisicikler. Bayağı güçlü. Artık sizlere de yarasa yapabilirim. Hobilik. Hobilik. Hatta bir tık daha yarasa yapalım. Yeşil Batman. <laughs> Hobilik. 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 Bir tane daha yapalım. Tamamdır bence. Aynen. Hobilik. Hobilik güzel. Yarasalar zaten en önde. Direkt hızlıca Tamataki ve Kamataki kardeşlerin böyle direkt kafayı kafayı vururlar. Arkada yetersiziz PSG. Hobilik, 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 hobilik. Tamam yeterli. Hobilik, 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 hobilik. Hobilik. Güzel. Queen Banselia komutanımız eşliğinde fight başladı pisicikler. Oha, Tamataki Kamataki ölmüyor. Ölümsüz. O ne lan, ölmüyor. Kabuğu çok güçlü. Kabuğuna vurun. Kabuğuna vurun. Kabuğuna kabuğuna. Aa, zar zor öldü. Oha, komutanımız bile yani can kaybetti. Çok zorlu bir fight oldu. Oo, bir dakika, bir dakika. Bendeki Queen Banselia sanki daha mı büyük? Ana yavru Banselia'lar mı? Ne? Bak şimdi bak. Bak bunların boyu aynı bak. Bak bunu götürüyorum, bu benimki daha büyük. <laughs> İlk defa böyle bir şey görüyorum. Karşımda yavrum var. Lan onlar benim yavrum. <gasps> Benim yavrum bana karşı mı kullanıyorlar? Bu nasıl bir deney? Ne yaptınız yavruların beynine? Ben yavruma karşı nasıl savaşırım? Pisicik. Nine, ben hayır, kesinlikle böyle bir şey kabul etmiyorum. Bir anne yavrusuna karşı savaşamaz. No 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 no. Hobilik ve de Gubilik. Yeni komutanımız hoş geldin. Kamataki ve Tamataki kardeşler, pisicikler, hiç hiç öyle kusura bakmayın yani. Bir anne evladına saldıracak he? Buna asla müsaade etmem. Pisicik. Şimdi yeni komutanımız çok çok güçlü olduğu için direkt fight yapıyorum. Hiç oyalamadan. Baksana canı hiç gitmeyecek bile yani. O kabuğu çok güçlü bak. Vurun ha, gıdıklanıyor şu an. Ay ay sinek ısırdı. Ay sivrisinek geldi. Ay ay. Yani anca anca gıdıklıyor onu bence. Evet bir tık canı azaldı ama. <laughs> Canı bayağı gitti ya la. Purple'lar çok sağlam demek ki. Lan koskoca komutanın yaptığı hareketlere bak. O dilini indir. O dilini sok içeri. Money money money. Azalıyor money. Aha hemen şuna tıklayalım. Aha 123K. Hobilik. Eyvah reklam yok. <laughs> Pesicik para yok. Para yok, para yok, para yok. Karşıda o yellow gelmiş. Eyvah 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 eyvah. Ben de mi yellow'u çağırayım? Ama purple'lar çok güçlü. Yellow'u da çağırmak istemiyorum.
Aa, kesinlikle bir strateji yapmak gerekiyor pisicikler. Para da yok. Eyvah eyvah. Hobilik, hobilik. Bir tane Kaptan Felix koydum öne. Abi oyalamaz ki önde yani. Neyse şunları arkaya koyayım yarasalar. Onlar çok hızlı çünkü. Hatta ben komutanı da arkaya koyayım. Komutan da arkada dursun. Başka ne yapabilirim? Menzilli mi yapsam acaba? Abi çok güçlü karşı taraf. Bende para da yok. Her şey komutana bağlı şu an. Her şey komutanın kabuğuna bağlı. Bakalım kabuğun ne kadar güçlü ha komutan. Ben gerekli desteği yapayım da. Hobilik, hobilik, sonra komutan bahane üretmesin. Yeter, parayı harcadık, bitti. Evet, şunları da şöyle birleştirelim. Son kez şu parayı bir deneyeceğim. Hadi ama vermiyor Pepsicik. Evet, bu savaşı kaybettik. Yapacak hiçbir şey yok. Ama komutanımızın kabuğuna bakın, hala dayanıyor. Evet, bir tık çatlamaya başladı. Şu an kırılmaya doğru gidiyor kabuk. Kabuk kırılmak üzere. Kabuk dayanıyor. Kabuk, kabuk, kabuk gitti kabuk. Yellow mahvettin bizi Yellow. Evet ama Purple'lar dayanırken Yellow'a bak, hem dayanıklı hem de güçlü. <laughs> Pisicik para yok. Para harbi yok bak. Bir dakika şunu tıklayayım. Gene yok. Şunu tıklayayım. Eyvah para yok. Lan kaldık burada dımdızlak. Destek gelmiyor ülkeden. Aa tabii ya. Queen Banselia değil mi? Kraliçeyi komutanlıktan aldığım için bunlar oldu, başıma geldi. Ya Queen Banselia, ben yavrularınla savaşma diye böyle bir şey yaptım ya. Neden bana hazineden destek göndermiyorsun? Ben nasıl ordu yapacağım şimdi? Pesecek. Menzil yapmayacağım. Zaten para yok. Tamam. Şöyle yapalım. Hobilik. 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 Aha. Hı. Ehe. Eyvah. Eyvah. Gene yanlışlıkla şey yaptım. <laughs> Mother Queen Banselia yaptım. Karşısında baby'si var. Hayır ya. Yani biliyorum bunu yok etmem benim için zarar. Zaten patimde ordu yok. Ama bunu yok etmek zorundayım. Nasıl sileceğim ben bu karakteri? Hey. Queen Banselia evine git. Hayır, bu savaş olmamalı. Nasıl sileceğim ben bunu? Yok. Gönderme diye bir şey yok. O zaman seni en arkaya alalım. En arkaya alalım. Yavrunla kapışma. En sağ ve en arkaya alacağım. Yavrun zaten en sol ve en önde. Hatta yani bütün savaşı kazanmak için değil de senin bebeğinle mücadele etmemen için yapacağım. O yüzden bütün fight'ı sağ tarafa atıyorum. Stratejik olarak çok yanlış hamleler yaparak seninle bebeğini aynı cephede denk getirmeye çalışacağım. Fight. Hayır. Hayır evladım. Evladım lütfen annene saldırma. Sen de annene saldırma. Bak ileride pişmanlık yaşarsın. Oh, annen öldü şükür. Şimdi mutlu musun he? Gerçi sana da deney yapmışlardır. Kim bilir neler yaptılar. Evladım. Evladım. Bunlar acımasız.
En son ben de hıh diye kalacağım valla. Hadi lan bir para lan. Lütfen bak bir para. <laughs> Para yok PSG. O zaman para yoksa ben fight falan yapmıyorum. Ordu yapamıyorum. Yenileceğim biliyorum PSG. Bunun ikinci bir bölümü gelir mi hiçbir fikrim yok. Ben sadece sırf siz özlediniz diye böyle bir video çekmek istedim. Ben de zaten eğleniyorum biliyorsunuz zaten. Komutanlı momutanlı. Akıyor gidiyor yani oyun. Seri, video her neyse PSG. Ha böyle 2000-3000 like gelmiş. O zaman yani paramı biriktirir. İkinci bölüme geçerim PSG. Hiç merak etme. Yeni komutanlar gelir, yeni askerler gelir. Fight başlar, devam eder PSG. Dediğim gibi konuşan kediler bir tık tüy dökmeye başladı. Kaybediyoruz, güç kaybetmeye başladık. Yani tüy dökmek demek bizim için güç kaybetmek demektir. O zaman yeni konuşan kedi kuralımız gelsin. Bir konuşan kedi eğer tüy döküyorsa bilin ki güç kaybediyordur. Hemen bu yeni kuralımızı da yorumlara yazmayı unutma PSC. Çok pisicik dedim biliyorum pisicik, pisicik de pisicik derim ne var la? Ben çok seviyorum pisiciklerimi. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Yepyeni yepyeni videolarda görüşmek üzere. Bir sonraki videomuz Grimace Shake mobil korku oyunlarını test ettim olacak PSC. Takipte kal, bildirimleri aç. Ama her şeyden önce kendine çok çok iyi bak. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.